Yeni bölümümüze Metin Yurci ile FIFA iki bin yirmi maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
İlk maçımız Göztepe Antalyaspor.
My name is Derek, and England fullback Lee Dixon.
Evet, bakalım başlayalım.
And you
Field players supplying support to a three ahead of them and then a lone striker with a number ten just behind him.
can they take the lead here? Tremendous block.
Güzel bir gol.
Surely! And a goal right off the bat.
İşte bu. Sessiz sedasız geldik, golümüzü attık.
No wonder they're jumping for joy.
Ver bana bir daha geri. Evet.
And they're moving the ball neatly enough. Just looking for that decisive pass.
Çok güzel. Ver bir daha bana.
And he's broken free.
Keşke pas verseydim ama gol işte bu.
And it's gone in. Just what the doctor ordered.
İşte bu. Keşke pas verseydim Kamil ama olsun.
Things looking very bright for them now with this buffer.
Yine de güzel gol. Evet. Bu sezon harika iş çıkarıyorsun. Pas ortalama çok yüksek. Tabii ki de canım. Neyse. Patron çözeriz sana bunu. Bunları sonra konuşalım.
The teams are ready to have a go.
To scoring than that.
Borges.
Buraya alabilir miyim o topu?
It needs an accurate cross.
Evet işte bu. Yap bir orta.
It might be on for them.
Ya ilkinde vermiyorsunuz şu topları. Beni çıldırtıyorsunuz ya.
Can they get in behind them? Well, it's a procession of goals.
İşte bu. Jerome.
And surely there's no way they can let this slip now.
Muhteşem bir asist. Ve Jerome'un golü.
Absolutely dominant.
Offside yoktu değil mi orada ya? Ben hemen top geldiği gibi pas verdim ama <laughs> bence maçın adamı kim diye sormaya çok da gerek yok ya. İki gol bir asist. Ha? Benden başkası değildir herhalde.
Wow, what technique when the ball...
Hadi bizde.
Given away.
Ver bana. Oğlum bana verin lan şu topu.
Andre Biyogo Poko with it.
Bir daha bana.
Is this the moment? Well, it's goal after goal after goal.
Oy! Ne ara pasıydı be.
Just no end to this. A brilliant display.
Jerome coştu. Ama Jerome maç adamı yaptık galiba ya bu golle. <laughs> Bilemedim.
Well, here it is again, Derek. The weight of the pass is excellent and the finish clinical.
Ama defans hatası ya. Aynen.
Lovely play.
Evet, bu maç burada biter. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
And the referee's whistle. Well, so many interesting things to see and do here in Istanbul.
Beşiktaş, Göztepe. Evet, bu bizim için aslında e, bir deneme maçı.
Football watching is amongst them. Welcome to the Beşiktaş district.
Kendimizi deneme maçı.
I'm Derek Ray, ready to bring you commentary, and joining me is the former Arsenal defender.
Bakalım ne kadar iyiyiz, ne kadar kötüyüz. Bunu görme maçı olacak.
I'm excited, Derek.
Deplasmanda Beşiktaş'a karşı maçımızda bakalım neler yapabileceğiz, neler yapamayacağız görelim.
Really looking forward to this game. Come on, bring it on.
The starting eleven for Beşiktaş.
Çok güzel top çalma. Ne güzel olurdu be.
Elneny. Well, they did have the ball, but not anymore.
Şuraya alabilir miyim o topu? Çok güzel.
Counter-attacking, very much an option.
Ver bir daha oğlum. Ver bir daha oğlum önüme.
An incisive pass. Good-looking sequence.
Geçtim pena... Kırmızı. Yemin ediyorum kırmızı bu.
Was it the denial of a clear goal-scoring opportunity? If so, he's off.
Geçmiştim ben onu ya. Kırmızı. İşte bu.
And the official had no option.
Doğru karar hakem. Pat önünü. İşte bu. İşte bu. Ver bana.
Gördüm kaçtığını. Evet. Ver önüne oğlum topu.
Not much defensive cover there on the flank.
Ver önüne oğlum topu.
Serdar Gürler.
Ah be. Lan orada top.
So half-time it is, and the fans are not letting the matter drop for them.
Maç mı biter hakem? Maç mı biter hakem? Eyyamcı hakem. Burada maç mı biter? İkinci yarıya başlıyoruz. Olur. Hadi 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 hadi.
Kevin Kampl. Still level here, but the pressure escalating.
İşte bu.
Not a good pass. And we're inside the final thirty minutes.
Gördüm seni, gördüm seni. Bir saniye bekle.
Can they hit on the break?
İşte bu.
Running towards goal.
Yürü oğlum. Lan adam. Ne yapıyorsunuz?
Big chance it is.
Ne yapıyorsunuz? Şov mu yapıyorsunuz siz ya?
The opening goal, due reward for their efforts.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Well, they've made the pressure count.
<laughs>
They really deserve this lead.
Yani şu bir gerçek.
Well, let's just look at this again. Just when you think you've got a team by the scruff of the neck, they break on you like that.
Benim muhteşem top çalmam ve muhteşem ileri doğru e, müthiş sakin, of ne şut çekmiş ben.
What pace, what brilliance. Just look at the movement. It's a brilliant, brilliant goal.
Müthiş sakinlikle ilerlememle oldu bu gol. Yani bunu da bir kenara yazalım. Kamil golünü attı ve çıktı.
They look for an equaliser.
Neyse çıkardı bizi, kesin yenildik. Evet, sıradaki maç.
It's a privilege to be here today for this very special fixture. Yeah, who stand out a bit.
Göztepe Denizli Ege derbisine hepiniz hoş geldiniz.
These two in particular, I think today, Alan. I love watching.
İlk yarı burada sona erdi. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor. İkinci yarıda bakalım neler olacak.
Referee just checking everything is in order.
Evet, iki takımı.
Borges.
Ver oğlum bana.
Can he score?
At bu golü.
Put them in front. Terrific stop.
Yapma. Köşeye vuramadım ya.
Substitution time.
Ah, köşeye vuramadım o topu.
In goes the corner.
Hiç kafa vurmaya niyetleri de yok hayvan heriflerin. Ya Titi ne yapıyorsun sen, defans oyuncususun ya.
And stop the opposition, gets the ball out of harm's way.
Bana verecek mi?
Must take the lead here, which they do in good style.
Bu gol ama işte. İşte bu gol.
No, they played some good football leading up to that, Martin, and thoroughly deserved that goal.
Gayet güzel gol. Ben beğendim.
Well, he was on his toes.
Titi topu çaldı, bana verdi.
The defenders were on the heels.
Ben topu çektim.
Good take.
Bir hızlı koşu, bir şut köşeye ve gol. Yürü. Yürü. Ver önüme.
Trying to find the opening, which would be so crucial.
Çekil. Çok güzel. Ver bir daha önüme. İşte bu.
He's going to try it.
Çek dışarı. Sık oğlum şutunu. Ya şutunu çeksene.
Real chance now.
İşte bu.
Well taken goal.
Halil Akbunar.
Good position for them now.
Oğlum Halil ilkinde çekecektin şutu.
Now they're two in front.
Niye böyle yaptın? E ne yaptınız? Çok güzel hareket yaptınız.
Well, that's not so much an interception as a poor pass.
Hadi inşallah bu golü yeriz.
Into the attacking third.
Bana ne, gelmiyorum geride.
Maybe he'll cross it here.
Ne yaparsanız yapın.
Man coming in by the front post.
Neyse ki kalede Beto var.
Could have done better with the cross into the goalkeeper's reach.
Beto bana atma imkanın yok tabii ki de. Neyse. Bu maçı da galibiyetle taçlandırdık.
Final whistle.
Bence bir gol bir asistim var bu maçta.
Real night for football, you've got to say.
Sıradaki maçımız Çaykur Rizespor'la. Bakalım Göztepe'miz
My name is Derek Ray, and with me in the commentary Is the Arsenal legend Lee Dixon.
Kazanabilecek mi?
This really should be a belter of a game, Lee.
Evet, hemen erken bir önde basmayla başlayalım maça.
Hi, Derek, thank you. Well, both managers will be reminding their players how important it is to start off the game really quickly.
Çok güzel. İşte bu. Ver bunu oğlum. Aynen öyle.
Really attack the opposition.
Bak şu herif kaçtı oradan.
Put it.
Gördüm onu.
Now, this might pay dividends.
Aynen Halil. Halil dışarı oğlum.
It's a cross towards the near post.
Halil dışarı atsadın ya. Oy!
And a goal right off the bat.
Kamil Wilczek.
No wonder they're jumping for joy.
Bu ne ya?
Well, Derek, it's all about the cross.
Çok hızlı bir golle başladık. Bu arada kilit pasa bakar mısınız ya?
It's perfectly weighted and he attacks the ball.
Çok iyi pas değil mi?
That's the key to that goal.
Çok iyi pas değil mi ya? Kaleci çıksa da alırmış bu arada.
The opening goal of the game then.
Ama kilit pası lütfen es geçmeyelim. Şimdi ben top alabilir miyim? Peki. Kamil kaçtın, görüyorum seni. At oğlum bunu.
Surely!
Ah be.
It was straight at the keeper, but technically good goalkeeping.
Keşke bana pas verseydin tekrardan. Evet evet, önde önde. Önde basıyoruz.
Denis Garmash.
Ha, ben de basıyorum tabii. Sadece siz değil.
Samudio.
Basalım basalım basalım. Önde basalım. Çok güzel.
He's given it away.
O topu ben alabilir miyim? Ay, yanlış hareket. Olsun. Şöyle.
Serdar Gürler.
Şuraya doğru alırsam o topu.
Andre Biyogo Poko with it. Can he take advantage?
İşte bu. At artık bunu.
And it's a double for him in this game.
İşte bu.
No way for the opposition to contain him.
Kamil Wilczek. Asisti tabii ki de.
And no wonder he's off celebrating.
Metin Yurci. Çok güzel. Top göstermeyin.
Halil Akbunar.
Top göstermeyin. Çok güzel. Ver oğlum bir daha. Bak kaçtı çocuk.
Promising looking ball.
Bu köşeyi bırak. İşte bu.
The goals keep going in for them.
Muhteşem bir gol. Bu ne ya?
I don't think they're going to throw this away now.
İlk yarıda iki buçuk üst olur mu?
Absolutely omnipotent.
Hadi. Hadi. Bak adamlar orta sahaya geçtiler. Çok güzel top çalmamı. Ah, alamadım.
And they are on the move again.
Ya beni de defansa kadar getirttiniz ya.
Well, they were possessing the ball well, but now they've lost it.
Alacağınız olsun <laughs> terbiyesizler. Şöyle ortaya doğru oynarsam ben o topu alırım.
We've had the official word. There will be a minimum of two added minutes.
Ben ah. Çok güzel. Ver bana. Evet.
Halil Akbunar.
Al senin bu işte. Yürü. Yürü oğlum.
Looks promising, this.
Ver bana. Dışarıdaki adam.
He takes aim.
İşte bu.
And that completes an impressive hat-trick.
Ben dışarıdaki adam vereyim dedim ama olsun, sorun değil.
Well, keep counting. Three now, but at this rate, he's in for a hatful.
Bu arada adama hat-trick yaptırdık ya.
An incredible first half performance.
Evet. Sanırım ilk yarı burada bitti.
That scoreline tells you all you need to know.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
And so,
Uy, bir gol iki asist de be. İkinci yarıya başlayalım.
the second,
Hadi bas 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 bas.
Deak has it.
O değer sıkıntılı, onu böyle kapatmak lazım. İşte bu.
And very deftly cut out.
Kamil ver oğlum bir daha top bana geri. Bir daha bana. Bir daha bana. Tamam, ver önüme ver.
Gürler. He continues to make hay.
Hadi Serdar, iyi orta. Ya Serdar ne yapıyorsun be çocuğum?
The cross is on.
Yap ortanı. İşte bu. Ama çok kötü yer orta.
And a half-baked clearance. Can he take advantage?
Ben döneni vurabiliyor muyum? Çok güzel pas ve muhteşem bir gol.
Well, it's goal after goal after goal. Just no end to this.
Üçüncü asist bu arada. Çok güzel.
And the referee blows for full time.
Evet. Rize'yi de beş sıfırla geçtik. İlk yarıda dört gol.
Well, I think it's accurate to say, Lee, that this man was the light bringer for his...
İkinci yarıda sadece bir gol atabildik. Kamil Wilczek topu istiyor tabi. Tabi üç asisti de benim.
Andre Biyogo with it.
Bu arada onu da es geçmezsek sevinirim. Neyse. Bu bölümümüzü de burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.